Videolarımızın altında, yayınlamış olduğumuz videolarımızın altında bir teşekkür butonumuz e, açıldı. Eğer e, yayınlarımızı beğeniyorsanız, fayda sağladığınızı düşünüyorsanız yayınlardan, bilgilendiğinizi düşünüyorsanız, bizleri e, destekliyorsanız, e, çabalarımızı da e, diyorum ya kıymet veriyorsanız eğer bu teşekkür butonuna da basabilirsiniz. Videoların altında, canlı yayınların altında değil, tekrar söylemiş olayım. Şimdi Özgür Bey, e, emeklilikte yaşa takılanların artık takvimi netleşti, belli. Bir seçim süreci, seçim süreci doğrultusunda bazı şeyler ufak tefek belki oynamalar olabilir ama Aralık ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelecek. E, işte Şubat ayında büyük bir ihtimalle maaşlar bağlanacak artık diyebilir miyiz?
Evet, diyebiliriz. Öncelikle bizleri izleyen herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Ee, büyük ihtimalle Aralık ayını bulmayacak gibi de gözüküyor. Çünkü yani Türkiye'de çok gündem var. Gündem çok hızlı değişiyor. Anlayabiliyorum böyle herkesin beklentisini de. Halkın bu kadar yoğun e, beklentisi Aralık ayını bulmaz diye düşünüyorum. E şimdi bakan ne yapacak? E çıktı diyelim ki programa, çalışmayı tamamlıyoruz diyor. E bir sonraki programda ne diyecek? Niye çalışmayı tamamlıyoruz? Ya yeter be insanlar. Hadi açıklayın artık şunu.
Yani.
E, bir de Kasım ayında, yani şu Ekim ayının sonuna doğru da bazı şeyler netleşebilir. Kasım ayının başında ben netleşir diye düşünüyorum. Yani birçok kişi artık emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili Aralık ayında yasanın çıkacağını biliyor. Ocak ayında müracaatlar başlar. Ocak ayında S S K, Bağkurlar müracaatta bulundukları zaman takip eden ayın birinci günü emekli olurlar. Ee, bu nedenle Ocak ayının ister birinde ister otuzunda müracaatta bulunsun, takip eden ayın biri, yani bir Şubat itibariyle emekli olarak kabul edilirler. S S K Bağkur emekli sandığına tabi olan kişiler, emekli sandığına tabi olan kişiler emeklilik için müracaatlarını bağlı bulunduğu birime müracaatta bulunacaklar. Kendisi devlet memurluğundan emekli olacak ama devlet memuru değilse, daha önce işten ayrılmışsa bu durumda olanlar da Emeklilik Hizmetleri Daire Başkanlığı'na yazılı olarak müracaatta bulunabilirler emeklilik için. Hem ikramiyelerini alacaklar hem de e, emekli aylıkları bağlanacak. İkramiye açısından da çok önemli. Bir de biliyorsunuz din görevlilerine, polislere, sağlık çalışanlarına, e, öğretmenlere üç bin altı yüz ek gösterge verildi. üç bin altı yüz ek göstergenin uygulama tarihi de bir bir iki bin yirmi üç. Bu nedenle iki bin yirmi üçte emeklilik için müracaatta bulunan devlet memurları alacakları ikramiyeyi de daha yüksek oranda alacaklar. Çünkü Sadece enflasyon farkından dolayı artış nedeniyle değil, bir de üç bin altı yüz ek gösterge de ya da e, altı yüz ek göstergeden işte altı yüz sekiz yüz puan ek göstergeler değişti. Ek göstergeden dolayı da ayrıca ikramiyeleri bir miktar artacak. Bu nedenle hem e, emekli ikramiyeleri hem emekli aylıkları açısından müracaatta bulunmuş olacaklar. S S K ve Bağkurların emeklilikte Ocak ayında bulunmalarında emekli aylıkları da bir miktar değişecek. Enflasyon rakamları açıklanacak, TÜFE açıklanacak. Buna göre Ocak, Şubat, Mart ayında müracaatta bulunanlar Aralık ayına göre daha yüksek alırlar.
Hı hı.
Bunun yanında bir de çalışanların kıdem tazminatları var. İşte özellikle yüksek ücretle çalışanların kıdem tazminatı tavan rakamları değişecek. Asgari ücretle çalışan birisinin bile yüzde elli asgari ücrete zam yapılırsa şu anda brüt altı bin dört yüz yetmiş bir lira, bir yıla altı bin dört yüz yetmiş bir lira alıyor. Asgari ücrete yüzde elli zam yapılırsa brüt dokuz bin yedi yüz altı liraya çıkar. Yani on yıl çalışan birisi e, doksan yedi bin altmış beş liraya çıkar. E, şu anda aldığı paraya göre altmış dört değil de doksan yedi alacak. Bakın mesela on yıl çalıştıysa kıdem tazminatı açısından da önemlidir. Ama Bağkurlarda bir kıdem tazminatı yoktur. Zaten kendileri patrondurlar. O yüzden bir tazminat olmadığı için emekli sandığı mensuplarını ve S S K'ları sadece emeklilik müracaatı değil, ikramiye ve kıdem tazminatı ama Bağkurlar için de hem S S K Bağkur emekli sandığı için Ocak ayında müracaatta bulunmaları emekli aylığı açısından da önemli olacak.
Evet.
Müracaatlar başlayacak ama herkeste tabii şu merak var. Bu yaş konusunu herkes çok merak ediyor. Yani Sayın Bakan'ın biraz bir an evvel açıklaması lazım.
Evet.
Yaşla beraber bir de primin de açıklanması lazım. Primle beraber ikinci E Y T'lerin yaşının açıklanması lazım.
Aç.
Şimdi tek formül, yani sanki Sayın Bakan tek bir şey açıklayacakmış gibi tavır takınıyor ama tek bir şey açıklamayacak.
Aynen.
Yani o tek formül tek bir şey olamaz. Çünkü birinci E Y T'lerin ne olduğunu, ikinci E Y T'lerin ne olduğunu sürekli anlatmaya çalışıyorum. Prim günü eksiği olan kişiler de ikinci E Y T'liler. Onlar da kadınlar elli sekiz, erkekler altmış yaşında emekli olacak ama o yaştan da geriye doğru çekilmesi gerekiyor. Kadınların elli, erkeklerin elli beş. Onu bekliyorlar şu anda. E, ne olacak acaba? Prim günü eksiği olan kişiler işte borçlanmaları için müracaatta bulunmak istiyorlar. Emeklilikte son iki bin beş yüz yirmi günün planını yapmak istiyorlar. Ayrıca umarım olmaz ama bir yaş şartı gelirse e, bu durumda nasıl bir yol izleriz? Bunların planını yapanlar var. E, ve stajyer ve çıraklar çok üzgünler. Bununla ilgili bu akşam ben Fox Ana Haber'de olacağım.
Evet.
İşte Evrensel Gazetesi ile bugün bir röportaj yaptık. Bugün Habertürk T V'deydim. Program bittikten sonra saat on yedide e, N T V'nin bir önceki haber spikerlerinden e, Simge Fıstıkoğlu'nun YouTube kanalında bir canlı yayın yapacağız.
Yani mümkün olduğu kadar dilimiz döndüğünce bu konuyu ne kadar biliyorsak herkese hala anlatmaya devam ediyoruz. Çünkü şu anda emeklilikte yaşa takılanların adına aslında birçok şeyi anlatıyorum. Kendi fikirlerimi ortaya koyuyorum. Stajyerler ve çıraklar çok üzüldüler. Sayın Bakan'ın bir hafta içinde iki tane açıklama yaptı. Birinci açıklamada dedi ki, e, hatta bunun yayınları da var, ben söylemiyorum, paylaşıldı zaten. E, stajyerlerin durumunu da E Y T'lilerle beraber ele alıyoruz dedi.
Biraz dedi. Evet, aynen çalışmamız var dedi stajyerlerle ilgili.
Ama beraber ele alıyoruz dedi. Yani çalışmamız var, beraber ele alıyoruz. İkinci açıklamasında ise stajyerler ayrı bir konu zaten. Onlar adına prim yatırılmıyor ki dedi.
Yok.
Yani çok üzücü bir durum oldu stajyer çıraklar. Şimdi ben bugün çok önemli bir şey anlatacağım bugün.
Peki Özgür Bey, bir şey sorabilir miyim?
Onu söyleyeyim unutmadan, yani sakın da unutmayayım. Önemli çünkü stajyerlerle ve çıraklarla ilgili anlatacağım. Evet.
Ee, şu çok önemli e, Özgür Bey. Şimdi staj ve çıraklık mağduriyetiyle ilgili sizin de söylediğiniz gibi Vedat Bilgin daha önce çalışmamız var dedi. Sonra E Y T ile birlikte ele alacağız dedi. İşte en son yaptığı açıklamada da tamamen üstünü çizdi staj ve çıraklık mağduriyetlerinin. Ee, acaba E Y T için de çok kritik bir soru bu. Ee, E Y T için de aynı durum söz konusu olabilir mi? Yani dönüş.
Olur. Yok yok, o imkansız. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili şu anda zaten kime ne kadar emekli aylığı bağlayacaklar falan. Şu anda çalışma e, yapıldı zaten. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili hiç kimse aksi bir şey açıklayamaz. Şimdi bakın, stajyer ve çırakların sayısını tam olarak bilmiyoruz. Ben bununla ilgili bir çalışma da yapamadım çünkü elimizde bir veri yok.
Evet.
Ama stajyer ve çırakların da yaklaşık bir milyon kişi olduğu öngörülüyor. Ama tüm stajyer ve çıraklar mağdur mudur? Bu yasa çıkarsa mağdur mu olacak? Hayır. Burada rakamsal olarak ve sayı olarak yanlış bir hesaplamayı yapıyorsa Çalışma Bakanlığı, o yanlış hesaplamayı yapmasınlar diye şimdi ben doğruyu anlatacağım.
Buyurun.
Umarım yetkililer de beni izliyorlardır. Ben kendilerine bu konuyla ilgili bazı fikirler vereceğim. Tüm stajyer ve çıraklar E Y T'de mağdur olmaz. Bir, diyelim ki bir milyon stajyer ve çırak var. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde sigortalı olmuş.
Evet.
Bunların arasında sadece sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihine kadar staj ya da çıraklığı başlamış olup sekiz Eylül doksan dokuza kadar tüm kolları adına prim yatırılmayanlar sadece mağdur. Yani bir milyon stajyer ve çırak varsa iki yüz bin, üç yüz binini belki ilgilendirecek bir durum aslında.